Rüyada anne ve babaya asi olmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Anne ve babaya asi olmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada anne ve babaya asi olmak görmek. Anne ve babaya asi olmak. Rüyada anne ve babaya asi olmak, Allah C. C. A sirk kosmak, adam öldürmek veya bunlar gibi büyük günah islemeye isaret eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.